İşitme kaybı dünya genelinde milyarlarca insanı etkileyen sessiz ama derin bir kriz. Son yıllarda teknolojide ve tıpta ciddi ilerlemeler yaşansa da işitme kaybının kalıcı tedavisinde halen zorluklarla karşılaşıyoruz. Çünkü karşımızda yalnızca teknik değil, aynı zamanda biyolojik, genetik ve sosyoekonomik duvarlar var. İşitme kaybı tedavisinde hala aşamadığımız başlıca engelleri şöyle sıralamak mümkün. Birincisi, iç kulakta bulunan ve sesin algılanmasını sağlayan tüylü hücreler hasar gördüğünde normalde kendini yenileyemez. Gen tedavileri, kök hücre uygulamaları ve rejeneratif tıp bu sorunu çözmeye aday. Ancak henüz elde edilen sonuçlar belirli düzeylerde. İkincisi, işitme cihazları ile halen sınırlı fayda sağlanabiliyor. İşitme cihazları çevredeki sesleri yükseltir ama anlamayı garanti etmez. Özellikle kalabalık ortamlarda, yani bir restoranda ya da metroda konuşmaları ayırt etmek hala çok zordur. Çünkü duymak ayrı, anlamlandırmak apayrı bir süreçtir. Burada beyin devreye girer. Önemli olan beynin bu sesi doğru bir şekilde işlemesidir ve işte asıl sorun da oradadır. Üçüncü olarak işitme sisteminin hasarı, örneğin sinir liflerinin kaybı, mevcut cihazlarla ve teknolojilerle telafi edilemez. Koklear implantlar bu vakalarda sınırlı fayda sağlar. Genetik mühendislik ve elektriksel uyarım teknikleri hala laboratuvar düzeyinde. Dördüncü olarak genetik işitme kayıpları oldukça farklı alt türlere sahiptir. İşitme kaybına yol açtığı düşünülen binlerce genden şimdiye kadar sadece iki yüz kadarı tanımlanabildi. Her biri için özel tedavi geliştirmek zordur. Gen düzenleme teknolojileri umut vaat etse de hala deneysel aşamadadır. Ayrıca pek çok bireyde genetik tanı koymak bile güçtür. Beşinci olarak ileri yaşlarda iç kulak sinir hücrelerinde gelişen dejenerasyon sürecini durduracak ya da tersine çevirecek etkili bir ilaç henüz yoktur. Antioksidanlar ve sinir hücrelerini koruyan maddeler araştırılıyor ama klinik başarı halen sınırlı. Altıncı olarak yüksek sese maruz kalmak iç kulakta kalıcı hasara neden olur. Bugün bu hasarı tamamen onaracak bir yöntem ne yazık ki yok. Deneysel bazı ilaçlar hücre ölümünü durdurmaya çalışıyor ama etkili yöntem hala korunmak. Yedinci olarak dünya genelinde yaklaşık bir buçuk milyar insan işitme kaybı yaşıyor. Ancak büyük çoğunluğu tanı alamıyor, tedaviye erişemiyor. Gelişmiş cihazlar pahalı, düşük ve orta gelirli ülkelerde ulaşılması neredeyse imkansız. Uygun fiyatlı yaygın çözümler küresel ölçekte acil ihtiyaç halinde. Sekizinci olarak işitme kaybında tek tip tedavi dönemi artık bitmeli. Çünkü her işitme kaybı aynı değil. Her bireyin işitme kaybı farklı nedenlere dayanır. Ancak tedaviler hala genelleştirilmiş standart yaklaşımlara dayanıyor. Genetik, çevresel ve yaşam tarzına özgü kişiselleştirilmiş çözümler henüz yaygın değil. Dokuzuncu olarak işitme kaybı sadece kulak burun boğaz doktorlarının değil, odyologların, nörologların, psikologların ve eğitim uzmanlarının ortak alanı. Ancak pek çok sağlık sisteminde bu bütüncül ekip yaklaşımı sağlanamıyor. Onuncu olarak uzaktan işitme testleri, mobil uygulamalar, dijital takip ve teletıp sistemleri erken tanı ve takipte devrim yaratabilir. Ama bu teknolojiler hala yaygınlaşmadı ve altyapıdan yoksun. On birinci olarak epigenetik çalışmalar halen yeterli düzeyde değil. İşitme kayıpları yalnızca doğuştan gelen genler nedeniyle değil, çevresel faktörlerin etkisiyle sonradan bozulmuş genler nedeniyle de oluşabilir. Bu bozulmuş genleri onarmak amacıyla yapılan epigenetik çalışmaların henüz çok başındayız. on ikinci olarak şunu söyleyebiliriz. Beyin duymayı öğrenir. İşitme kaybından sonra beyin yeni ses düzenine uyum sağlamaya çalışır. Bu nedenle yalnızca kulağa değil, beyne odaklanan çözümler de gerekir. Yeni nesil cihazlar ve işitsel eğitimlerle nöroplastisite dediğimiz beynin bu uyum süreci desteklenebilir. Ama uygulamalar henüz kısıtlıdır. Son olarak beyin duyar ama anlamaz. Bu duruma işitsel işlemleme bozukluğu denir. Bu bireyler sesleri fiziksel olarak duyar ama anlamlandırmakta güçlük çeker. Çocuklarda öğrenme güçlüğüyle karıştırılabilir sıklıkla. Ne cihazlar bu soruna tam bir çözüm sunabiliyor ne de ilaçlar. Bireysel terapi ve özel eğitim programları ise yetersiz kalmakta. Geleceğin tedavilerinin başarılı olması için yalnızca biyolojiyi değil, teknolojiyi, toplumsal eşitliği ve bireysel farklılıkları da dikkate alan bütüncül yaklaşımlar gereklidir. Sessizliği kırmak için sadece kulağımızı değil, tüm sistemi iyileştirmeliyiz.